Sayın izleyiciler, bu gördüğünüz sahnem oğlak ama erkek. Bunlar niye taşa çıkarlar? Keçiler taşa çıkar. Taşa çıkan keçinin taşa çıkar oğlağı vardır diye, olur diye bir atasözümüz var. Dikkat edin, şu tırnaklarının törpülenmesi için buna gerek vardır. Ve taşı çok severler, taşlarda gezmeyi. Ayaklarının kaşıntısını aldırır ve uzayan tırnakları törpüler doğal olaraktan. Bunları keçiler doğal olaraktan yaparlar. Yavruyken bile şu anda yapıyor bunu. Sizlere dikkat çekici bir durum olarak anlatıyorum bunu. Şimdi yaylımını bitirdik. Ne yapıyor şimdi bu oğlağımız? İleride teke olacak. Taşlarda geziyor. Ayaklarının kaşıntısını alıyor. Yani törpüleyip tırnakları bozulmaktan kurtuluyor. Bakın, taşları çok sever keçiler. Ve gördüğünüz gibi taşta hiçbir şey yok, yiyecek bir şey yok ama ne yapıyor? Taşın başında duruyor. Kardeşi de geldi. Bu da dişisi. Bu taşlarda ne geziyorlar? Gezmelerinin sebebi dediğimiz gibi ayaklarının düzgün halde pabuçlarının, tırnaklarının. Tabi bunlar atlar gibi tırnak bakımı pek yapılmaz. Doğada gezen keçiler tırnak bakımını kendi kendine yapar. Ama ağılda besleniyorsa keçiler uzayan tırnaklarını mutlaka kesmek için operasyon şart. Bunlar kendi operasyonlarını kendi yapıyorlar. Zaten keçi gezmesi için dağlara bırakılır ve dağlarda gezer. Bakın görüyorsunuz. Gidiyor o. O da taşa, taşa çıkıyor. Ve oynamayı, taştan taşa sekmeyi görüyorsunuz belki belgesellerde. Ee, çok e, dik yamaçlarda ve ulaşılamayacak yerlerde keçinin yeter ki tırnağı tutsun. Ne yapar? O taşa tırmanır, kayalara tırmanır. Oralarda tuzlar vardır. Tuzları yararlar kayalarda. Bir de o amaçla da ta, ta, kayalara çıkarlar. Ama burada biz tuz olmadığı için bunlar alışkanlık olarak tırnaklarının kaşıntısını gidermek için böyle bir yola başvuruyorlar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez T V'de kalın.